Türkiye'nin yaş sebze ve meyve üretiminde ilk sıralarda yer alan MERSİN'DE tropikal ürünlerden avokadoda hasat başladı. Nisan ayına kadar cinsine göre hasadı sürecek olan avokadonun çoğu ihracata giderken kilosunun kırk ila kırk iki liradan alıcı bulduğu aktarıldı. Tarım işçilerinin sabahın erken saatlerinde mesaiye başladığı bahçelerde ağaçların sekiz on metre ve meyvenin yaprak gibi yeşil olmasıyla hasadı zahmetli kılıyor. Hem yerden hem de ağaç üzerinden özel toplama aparatıyla ya tek tek toplanan ya da açılan brandalara düşürülen meyveler boyutlarına göre ayrılarak ardından tüketiciye ulaştırılmak üzere hem iç hem de dış pazara sunuluyor. Erdemli ilçesinde hasatla ilgili bilgi veren üretici İsmail Batmaz, ihracat için hazırlıkları devam ettirdiklerini söyledi.
Avokado hasadı normal şartlarda Eylül ayında başlayıp Nisan ayının sonuna kadar devam eder. Şu anda hasada başladık. İhracat için hazırlıklarımızı devam ettiriyoruz, veriyoruz. Hazırlıkları yapıyoruz ve sevkiyatına başlattık yani. Fiyatlar bu sene e, yani çok da aşırı değil ama kırk kırk iki lira bandında. Bu şekilde veriyoruz yani.
Normal üretici için iyi bir rakam.
Kilogram fiyatı. Tabii, tabii ki üretici için iyi para, malı olan için.
Hasadın zor ama zahmetli olmadığına değinen Batmaz, avokado hırsızları için caydırıcı cezalar verilmesini istedi.
Hasat çok zahmetli bir iş değil. En zahmetli iş malı yetiştirip de hırsızlara kaptırmak. Ee, en önemli husus bu. Ee, biz yetiştiriyoruz. Adamlar e, avokado hırsızları geliyorlar, çıkamayacak, çıkamayacakları ağaçları kökünden kesip götürüyorlar. Ya caydırıcı cezalar nitelikli suç diye şey yapacaklar veyahut da bu şekilde gittiği yere kadar.
Aile ekonomisine destek için sabahın erken saatlerinde mesaiye başladıklarını aktaran tarım işçisi Hayriye Açıkel'de, meyvelerin ve yaprakların yeşil, ağaçların sekiz on metre olması nedeniyle zorlandıklarını ifade etti.
İşte eşime bir yardımcı çalışıyoruz. Sabahleyin erken çıkıyoruz. Bu avokado işi çok zor. Meyveler yeşil, yapraklar yeşil. Bayağı bir zor yani. Ya çadırları açıyoruz. Onun ayrı bir aleti var. Öyle hemen koparamıyorsun. Meyveler yaralanmayacak. Yani çok şey işçiliği zor. Ağaçlar çok yüksek. yedi sekiz metre, on metre var yani. Çok büyükler.